Merhabalar, kanalıma şifa dolu bu özel buluşmaya hoş geldiniz. Bugün burada sadece birkaç çay tarifi paylaşmak için değil, hayatınızın kalitesini artıracak, vücudunuzun dilinden anlamanıza yardımcı olacak kapsamlı bir yol haritası çizmek için bir aradayız. Biliyorum, gün içinde yorgun hissediyorsunuz. Bazen mideniz huzursuz, bazen kafanızın içi bir şantiye alanı gibi gürültülü. Vücudunuz size sinyaller veriyor. İşte bu video o sinyallere doğanın gücüyle cevap vermeniz için hazırlandı. Sabah uyandığınız andan gece uykuya dalana kadar size eşlik edecek en etkili şifa reçetelerini paylaşacağım. Çayınızı alın, not defterinizi hazırlayın. Hazırsanız derin bir nefes alalım ve şifa yolculuğumuza başlayalım. Güne nasıl başladığınız, günün geri kalanının nasıl geçeceğini belirler. Vücudu alkali hale getirmek için sabah ritüeliyle başlayalım. Büyük bir bardak oda sıcaklığında suya bir yemek kaşığı ev yapımı elma sirkesi ve yarım limon sıkıyoruz. Bunu sabah aç karnına içiyoruz. Sirke kan şekerinizi dengelerken limon karaciğeri uyandırır. Eğer mideniz hassassa bir bardak ılık suya bir çay kaşığı bal ve çok az taze zencefil rendesi koyup içebilirsiniz. Güne daha enerjik başlamak isteyenler ise bir bardak ılık suya yarım limon suyu ve bir çay kaşığı taze zencefil rendesi ekleyip içebilir. Güne başladık. Şimdi motorları çalıştırma zamanı. Metabolizmayı hızlandırmak için harika bir çayımız var. Malzemelerimiz şunlar. Bir tatlı kaşığı yeşil çay, bir çubuk tarçın, iki üç dilim taze zencefil, bir dilim limon ve küçük bir tutam karabiber. Suyu kaynattıktan sonra seksen dereceye düşmesini bekleyin. Tüm malzemeleri ekleyip beş dakika demleyin. Kahvaltıdan sonra tüketebilirsiniz. Eğer spor yapıyorsanız spordan otuz dakika önce yağ yakıcı mate çayı karışımını deneyin. Bir tatlı kaşığı mate çayı, kuşburnu, rezene tohumu ve biberiyeyi demleyerek antrenmana hazırlanın. Gün devam ederken bazen şişkinlik hissederiz. Ödem atmak için bir termosta şu karışımı hazırlayın. Bir tatlı kaşığı maydanoz, kiraz sapı, ısırgan otu ve bir dilim limon. Gün boyu yudumlayın. Eğer aniden tatlı krizi bastırırsa iştah kontrolü çayı devreye girer. Bir tatlı kaşığı hibiskus, çubuk tarçın, karanfil ve elma dilimini demleyin. Rengiyle sizi cezbedecek, tarçınla kan şekerinizi dengeleyecektir. Ayrıca akciğerlerinizi desteklemek için gün içinde kekik çayı içmeyi de ihmal etmeyin. Şimdi vücudumuzun fabrikası olan karaciğere geçelim. Karaciğer yağlanması ve temizliği için deve dikeni tohumu ve melisayı karıştırıp gece çayı olarak tüketin. Bu karışım hem karaciğeri temizler hem de tatlı isteğini alır. Eğer ağır metal yükünüz fazlaysa deve dikeni ve karahindiba çayı glutatyon üretimini artırarak detoks etkisi yapar. Ağır metalleri atmak için bir diğer güçlü tarif ise ılık suya yarım limon, ince kıyılmış kişniş ve toz zerdeçal ekleyip içmektir.
Mide hassasiyeti ve şişkinlik için ise mutfağımızın yıldızı zencefildir. Mide bulantınız varsa ılık suya taze zencefil rendesi ekleyin. Akşam yemeklerinden sonra sindirimi rahatlatmak için papatya, rezene, anason ve nane karışımını demleyin. Bu çay midenizi pamuk gibi yapacaktır. Bağırsak gazı ve huzursuzluğu için ise papatya, kabuk tarçın ve karanfil karışımı harikadır. Ayrıca bir kase yoğurda zerdeçal, karabiber ve zeytinyağı ekleyerek tüketmek vücuttaki yangıyı söndürür. Kadınlar için hormon dengeleyici özel bir önerim var. Yüksek testosteron ve tüylenme sorunu için her gece bir fincan tıbbi nane çayı için. Soğuk algınlığı kapıyı çalarsa klasik ıhlamur ve adaçayı karışımı veya boğazı yumuşatmak için hatmi kökünü kullanabilirsiniz. Bağışıklık için ekinezya, öksürük için meyan kökü etkilidir. Günü bitirirken derin bir uykuya geçmek ve stresi atmak için stres susturan çayımızı hazırlayalım. Bir fincan sıcak suya melisa otu ve kedi otu ekleyip demleyin. Kedi otu doğanın en güçlü sakinleştiricisidir. Daha hafif bir gevşeme için ise melisa ve papatya yeterlidir. Ve son olarak sabah kahvaltısında tüketebileceğiniz zayıflatan kırmızı smoothie tarifimiz var. Orman meyveleri, yarım pancar, kakao, maydanoz, keten tohumu ve soğutulmuş hindibi çayını blenderdan geçirin. Bu tarif lipödem dostudur ve yağ yakımını destekler. Bugün yirmi dört saatlik bir şifa döngüsünü tamamladık. Vücudunuzun sesini dinleyin ve ihtiyacınız olan tarifi seçip uygulayın. Bitkilerin gücüne inanın. Kendinize çok iyi bakın. Şifa ile kalın.